Öyle ya. Mesela şu an yayındayım ama aklımda hala setup'ın kablosu öyle sakladım da acaba böyle mi yapsaydım, mikseri böyle değil de böyle mi koysaydım falan diye düşünüyorum. Çok sıkıntılı ama onu bitirdim mi beynim tamamen boşalacak. Organik disco. Bunları da geçen yayında açtığımız için arkaya koydum. Gayet de güzel atmosfer yaptı lan. Isınma işini ne yaptın? Baba hayvanların ısıtıcı pedlerini bacaklarıma... <laughs> İki göt lobuma yapıştırdım 7 wattlıkları. Onlar kıçı ısıtıyor. Koltuk altı bölgesinde uzunları memeye doğru kıvırıyorum. Üstüme de bir yorgan alıyorum. Tertemiz sıcacık. Ev çok soğuk. Yani ev garip bir soğukluk var. Hele en alt kat var ya. Betonun üstünde mi, toprağın içinde mi nedir? Bak şu an burası 19 derece. En aşağı kat 13 derece amına koyayım. Yani mevsimler arası geçiş yapıyorum katlar arasında. Yukarı çıkarken hoodie'm çıkıyor, aşağı inerken hoodie'yi tekrar giyiyorum. Niye tişörtle? Burası iyi. Burada oğlum oda küçük ya. Zaten onu planlayıp da koyduk. Oda küçük, kapıyı kapatıyorsun. Bilgisayarda çalıştığımı ısınıyor oğlum işte. Net hasta olacaksın. Ya ya. Zengin dertleri. <laughs> Ya siktir lan, zengin derdi ne amına koyayım. Hava soğuk işte. Zengin derdiymiş. Ne alaka? Sen ısınıyorsun evinde. Ben ısınamıyorum şu an. Kıçıma ufa sokmadığım kaldı. Ha kat olarak sen söylüyorsun onu. Evet o birazcık... Ama avantaj oğlum. Allah'a şükür en azından bir üst kata çıkabiliyorum. En üstte kal. Vallahi hallettik ya. Bir şekilde hallediyoruz işte arkadaşlar. Atlatalım da şunu. 3-5 eksik var büyük önemli. Onlar da hallolursa bu iş bitecek. Rengini açmış bu renk. RR mavisi mi? Ulan RR daha 31 çekerken biz mavi background kullanıyorduk. Zargan. Hayırdır? Hayırdır oğlum? Ben 4 yıl mavi background kullandım. Sen yeni mi geldin buraya? Yeni misin koçum? Bir şeyi zikretmeden önce 2015'lere 2017'lere ineceksiniz lan YouTube'da. Anladın mı? Ver ver. Racon müziği yok mu? Gözlerini ortaya çıkarmış. Yeni o abim belli. Belli. Kardeşimiz yeni, yine de çok dışlamayın. Ben de kendimi ufak ufak bir Saruhan'a hazırlayayım. Amına kodumun yerinde canını yakacağım birkaç kişinin. GTA MTA dinlemem, sikerim hepinizi ha. <laughs> Oğlum acaba böyle büyük Saruhan'ın videolarını izlesem mi lan? İyi gelebilir. Hatırlayabilirim. Bak Saruhan'ın net ilk sezonunu izlememem lazım. Beni çok yanıltır. Dün de onu konuşuyorduk. İkinci sezonunu izlersem fena değil. Ha bu yayında izlemeyeceğiz lan. Çok cringe. Benim kendi rollerimi hatırlayabilmem için bunu yapmam lazım.
Beraber izleyelim. Mia'yı salıyoruz tabii lan, Mia artık yeter ya. Her gün ekmek yenir mi lan? Saruhan da artık belirli bir yaşa geldi. Belirli bir olgunluğa geldi koçum. Onun dertleri başka artık. Yani şu ilişki falan kovalayabilecek bir karakter olmayacak o. Saruhan'ın tek derdi kıyım, ceset, intikam, ondan sonracığıma yeni yeni aşklar, yeni yeni maceralar. <laughs> Tabii lan aile maile de dağıldı zaten. Belki götüm yerse çift karakter oynayacağım. Bir Bora bir Saruhan. Vallahi hiç bilmiyorum oğlum yani Saruhan ne yap, biz nerede bıraktığımızı bile hatırlamıyorum. Tek hatırladığım 800 bin dolarım vardı bankamda. Onu hayatta unutmam. İki tane de arabam, bir tane de mekanım vardı. Onları kendime verip devam ederim. Zaten rol yaptığımız adamların çoğu yok. Yeni adamlar gelecek. Bine yakın whitelist almayı planlıyorum. Artık yeni bir kadro, bir şeyler olacak. Hani aile her şeydi abi. Acaba Saruhan'ı Rusya haritası gibi bir şey bulup orada TD ile mi oynatsam ya? <laughs> Dram müziği girer. Kurtan oyun yok yok. Saruhan oynar. Saruhan oynayacağım çünkü sezon 2'de size çektiğim bir video vardı ya, onun bütün sonuçlarını, bütün soru işaretlerini bağdaştırmam lazım. Onları bir halledeyim. Mia sıktı artık bak. Böyle şeyler falan yazmayın oğlum. O şaka kaka oluyor o zaman. Fulya görse alınır sana, anladın mı? Neden bahsettiğinizi bilmiyorum ama ne yaptıysanız Çukur'un oyun haliymiş gibi. Çukur'u hiç izlemedim. Tamam. <laughs> Gittim mi lan eve? Kamera aynı kameranın biraz kalitesiz gibi görünüyor. Aynı kamera değil arkadaşlar. Webcam bu. Şu an burada. Yok ya Fulya ya şöyle tabii ki de rol arkadaşlarım, hala rol arkadaşlarım birlikte yapacağız. Aynı rollerde ama Saruhan diyorum biraz eğlenebilmek adına rol bazında bak bunu sakın in-game'de kullanamazsın Fulya. Banlarım seni o OC'den. Banlarım bak. Onu bil. Saruhan'ı artık antropoz dönemi sonrası olduğu için, çünkü sezon 1'inde Saruhan gençti, şimdi yaşlı artık. E abi o adamın artık böyle bir son günlerim benim, son dönemlerim deyip diktiğini yeşertmesi lazım. Anlatabildim mi? O yüzden de biraz böyle hani aşkla libido arasında gelip gitmesi gerekiyor. Kendini kontrol edememesi gerekiyor. Biraz öyle oynamak lazım o karakteri. Makara yaparız hem. Ama amacımız da ne olur? Hiç yakalanmamak olur mesela. İşte farz et ki yakalandık, biri ifşa aldı, onu öldürürüz falan. Aksiyon çıkar, bir şeyler yaparız yani. Ha, Mia ama baktınız şüpheleniyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor falan, banlarız. Ghostluyordur yine.
<laughs> Bir dakika. Mia başka biriyle rol yapsa Saru nasıl tepki verir? Kanka düğün parası benden. <laughs> Yok lan. Bak o da güzel olur işte. O da güzel bir rol. O öyle bir şey yaparsa mesela tribe gireriz, anladın mı? Gideriz çocuğu kaldırırız bilmem ne döveriz ama akşam yine biz kendi dünyamızdayız. Hoş geldin Türkiye <laughs> erkekleri. Ben üstüme alınarak söylemiyorum bunu. Hiç sevmem böyle şeyleri. Ama genelde algı budur ya. Aşkı Memnu. Saru aldatılacak mı? Bu arada Saru'yu aldatacak adam da daha anasının karnından doğmadı. İşin boktan tarafı server da benim. Hiç şansı yok yani hani. Yok yok, kızıl avukat falan değil baba. Benim derdim çok büyük. Kafamdaki roller, ilişki rolleri falanlar işin goygoyu zaten ama adam <laughs> adam işin goygoyu da ben bayağı aksiyon peşindeyim. Yani kıyım yapmaktan bahsetmiyorum. Harbi senaryo işlemekten bahsediyorum bak. Şu an RP yapma isteğimin en büyük sebebi zaten o geçmiş sezondaki gibi yok efendime söyleyeyim. Chat'i gaza getireyim. Chat beni gaza getirsin. Kafa keseyim, bilek keseyim, racon koyayım. Böyle adamları ben 5 dakika bile tutmayacağımı söyledim. Ben sosyal RP yapmak istiyorum abi. Ben hikaye işlemek istiyorum, hikaye. O yüzden çok rahat olacağız, huzurlu olacağız. Eskiden bunu yapamıyordum. Neden? Abi öyle başladı, öyle gitti. Müdahale edince yanlış anlaşılırdı. Şimdi böyle koyayım. Deli rolü falan yok ya. Düz, dümdüz hikaye, derinden hikaye, ağlamalı. Chess. Oy bir de ben chess'leri oynamam lazım. KTA'ları oynamam lazım. Oynarız ya, ne olacak? 2 ay bir kapanırız, içinden geçeriz. Kurgu odaklı daha sürgü. Ya kurgu demeyeyim de bizde her şey doğaçlama ama bazı spesifik trailer killer. Sağ ol kardeşim, 10 tane abonelik yollamışsın. Onları biraz daha dengede tutacağım. Yani scripted roller olmak zorunda baba. Tam olarak tarih verebilir misin? Hayatta vermem, benim dilim yandı. Bate teşekkür ederim. Bate de her gün gelip gelip atıyor bir şeyler ha. Abi fıstıkçı Şahap ile tık sesli kavga seviyesi. Vermem vermem. Ama yani artık sus. Sus sus sus, sonra ağzına sıçıyorlar, sus. Artık az kaldı yani. Opsiyonel. Ya Sayna sen şu işleri bitir de seni Whites'ini alacağım. Peki abi bizim yanımıza geleceğin tarihi verir misin? Yarram gelseydin yardıma daha hızlı bitirseydim de yanına gelebilseydim. Hani niye burada yine bir algı operasyonu dönüyor?
Yoksa bir anda şimdi şey mi geliyor? Abi senden haber bek... Ya abi harbi darlayacağım ha. Oğlum sen yap yapılacakları, ben sana uzaktan kumanda söylüyorum zaten. Bitti amına koyayım. Bir biliyorsun chapter 3'ün içinde iki tane detay var. Onları yapıyorsunuz işte. Daha ne? Bitti mi o? Kurgu olsun. Hay bak, kurgu RP dediğiniz şey ana çıtası bellidir. Arkadan destekçi rol pası yapacak Doe takımının yapacaklarını kurgular. Rolün içindeki olan kişi ben. Onun çoğunu bilmem. Yani kurguyu ben yaparım ya da bir başkası yapar. Çıtalar bellidir, çerçeve bellidir ama ne olacağını bilemezsin. Öyle tadı çıkıyor. Şu an darılmış olabilir işte. <clears throat> Doğa rolleri çok üzüldüm. Ben de öyle. Zaten bak Saruhan biterse bir gün ki bitecek. Saruhan bittikten sonra paso böyle düzenli haftada 1-2 Eightborn'da aktif oynasam da oynamasam da Doe rollerini yapmak istiyorum. Sunucuya pas olsun diye. Onu böyle bir içeriye çevireceğim zaten. Gireceğiz. Birlikte chatle karakter oluşturacağız. 2 saat 3 saat rol paslarız, çıkarız. O kadar. Bunu da başka hiçbir admine yaptırmayacağım. Sadece bu yayında bu kontrolde olacak. Çünkü Doe rolleri de çok özel, çok önemli. Onun da boku çıkıyor bir noktadan sonra. Ya bunları belirleyeceğiz, ince çizgileri ki huzursuzluk yaşamayalım diye tertemiz yürüyeceğiz. Bütün ekip toplanır burada. Hep beraber Doe pasımızı yaparız, eğleniriz, çıkarız. Hem oyuncular da eğlenir. Eski RP'leri biz daha izlemek lazım. Ben izleyemiyorum onu. Beni çok rahatsız ediyor. Cringe geliyor lan. İnşallah her şey umduğum... Ya bakalım hayırlısı göreceğiz. Zor bir döneme giriyoruz yine. Abi gaza geldim. 5 yıl telefonla bir limon tayfa editi yaptım. Beni motive edip daha gaza getirir misin? Ya kanka kendini motive et amına koyayım. İşim gücüm oturup seni motive etmeye mi çalışacağım ya? Yolla izlek. Abi biz öyle gelmiyor.